Takipçilerim, küçük işletmemize hoş geldiniz. Burada takma saçlarımız falan mevcuttur arkadaşlar. Kıstırma toka falan mevcuttur arkadaşlar. Şimdi sizler için bir sipariş hazırlayalım arkadaşlar. Artık şansımıza ne çıkarsa arkadaşlar. üç tane kıstırmalı toka arkadaşlar. üç tane çıt çıtlı toka arkadaşlar. Küçük kıstırmalı toka iki tane arkadaşlar. iki tane lastik toka arkadaşlar. beş tane, beş tane de takma saç arkadaşlar.
Renklerimiz mevcuttur arkadaşlar. Biz bunları özel kargolayıp gönderiyoruz size göre. Böyle çıkan şeyler yani mevcuttur her şeyimiz. Daha yeni olduğumuz için biraz e, az şeyimiz var. Ama giderek bunlar sizlerin de desteğiyle, kendimizin de şeyiyle bunları büyütmeyi hedefliyoruz. Defne.
Görüşürüz takipçilerim, sevgili takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım.